Şimdi üçüncü yöntem. Üçüncü yöntemde kendimize peri tozu yapıyoruz. Bir tane kabımızı alıp içerisine bol bol pudramızdan dökeceğiz. Şimdi pamuğumuzdan alalım. Pamuğumuzu ikiye ayırıyoruz. İyice ıslatıp koyduk. Daha pudra. Benim çok sevdiğim vücut yağından. Kokusunu da parfüme çok yakıştırıyorum. Kokulu bir vücut yağınız varsa direkt onu kullanabilirsiniz. Biraz daha bebek yağı. Tamamen ıslatarak katımı koyuyorum. Biraz daha bebek pudrası. Bir kat daha çıkacağız. Şimdi bolca parfümümden sıkıyorum. Pamuğun hem arkasını hem önünü ürüne bulamak gerçekten önemli. Ve son olarak tekrar pudra. Birkaç kat çıktık ama tamamlandı. Kutunun ağzını kapatıyoruz. Biraz çalkalayalım. 5 gün, 7 gün, 10 gün istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Ne kadar çok bekletirseniz o kadar çok işe yarayacak. Bekleme süremiz tamamlandıktan sonra pudramızı alıyoruz ve vücudumuzun istediğimiz bölgelerine uyguluyoruz. Bu arada şimdiden çok güzel kokuyor. Kalan ürünü süpürüyorum. Terlemeyi önleyen hem de kalıcı kokusuyla parfümümü vücuduma kilitleyen peri tozumuz hazır. Yani tabii ki bekleyeceğiz daha ama hazırlık aşaması tamam en azından. Peri tozumuzun süreci tamamlandıktan sonra şöyle küçük bir kaba koyup yanınıza da taşıyabilirsiniz. Benimki henüz olmadı ama örnek olsun diye göstereceğim şimdi. İşte iki küçük şişede parfümümüzü kalıcı hale getirmenin yöntemlerini tamamlamış olduk. Bunları kalıcı hale getirmek için bildiğim yöntemler bunlar. Sizin bildiğiniz yöntemler varsa benimle paylaşabilirsiniz. Bunları da uygulayacağım yorumlarınız üzerinden. Umarım işinize yarayacak şeyler vardır videoda. Görüşürüz.